Dünyada neler oluyor? <clears throat> Avrupa Birliği Rusya'ya çıkarma yapmıştı. Fakat Rus ordusunun asker sayısı da üstünlük kurmasıyla toprak kaybetmeye başladı. Bu çıkarma başarısız olmak üzereydi. Savaşa tekrar dönersek hatta da Rusyalı ordu saldırmaya başladı. Hatta toprak kaybı devam eden Avrupa Birliği ülkeleri sıkıştırıldıktan sonra Rusya yaptıkları çıkarma başarısız oldu. Da Türkiye askerleri Sardinya'ya, Sicilya'ya, Sardinya gibi adaları bu adaları Türkiye almıştı. Da Türkiye'nin ordusu Porto Rico ve Rusya'nın toprakları üzerinden de bu bölgeleri zaten Türkiye askerler sayesinde Avrupa Birliği ordusunun bu bölgelerde epey bir zayıflattığı ve bu bölge hatta Rusya'da Avusturya girdi. Avrupa Birliği ülkeleri ümit kesmiş bir halde moralleri halklarının düşüktü. Zaten Türkiye İspanya'nın bu bölgelerine de girmeyi başardı.
Bu devletler dirense de bütün topraklarını kaybedecek. Rusya da Almanya'ya doğru ilerliyor. Avrupa Birliği resmen sıkışmıştı. Birçok üyesini bu savaşta kaybetmişti çünkü. Avrupa Birliği resmen bir güç değildi artık. Avrupa Birliği'nin desteğini alamayan bunu gören Çin onun topraklarında ilerlemeye başladı. Çin'in Tayvan alması bundan sonra Kore'de de savaş başladı ve hatta Çin ordusu destek Çin Rus ordusu destek alamıyor. Desteği çok az oldu. Güney Kore'yi kolayca resmen neredeyse ele geçirecek. Kore'deki bu başarıdan sonra Japonya da gözünü diken Rusya ilerledi. Türkiye Rusya'ya bu kadar ilerleyişinde azıcık Sayın Türkiye, eğer ki bize ihanet ederseniz, ki bize böyle davranırsınız, işgalleri tehdit olarak görürseniz ki Size destek hiçbir zaman vermeyiz ve Türkiye Rusya uçar şeklinde bir tehdit savundu. Fakat Türkiye, tamam Sayın Rusya. Ancak Rusya da böyle tehditler yapması haberi verdi. Rusya da Avrupa'dan toprak alma isteği yüzünden bunu kabul etti. Savaşa geri döner. Savaşta da ağır yenilgi alan Avrupalı devletler hala topraklarını büyük ölçüde kaybetti. Benelux'lara büyük bir ilerleyiş kaydeden Ruslar da aldı. Bu devletleri köşeye sıkıştıklarını anladı. Hindistan'da morali bozuk olduğu için Pakistan orduya karşı hiçbir zafer elde Pakistan'ın aldığı bu büyük desteklerle ay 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 annemin mutfaktaki sesi neydi ya, kalbim yerinden çıkacaktır. Neyse, Orta Doğu'ya dönersek İsrail'de Filistin destek alamaması da fırsat bilip Filistin'i işgal etti. Ürdün'ü ihanet etti. Mısır bunu görünce İsrail'i tehditler. İsrail bunları ciddiye almadı.
Misafir olacağım, onda odada Tuğkan var, getirsene.
Part için abone olup like edip görüşürüz.